Merhaba, hoş geldiniz.
Çok güzel annem, çok güzel.
Benim el mi? Ha maşallah. Ama dua da etmen lazım.
Her gittiğim evde, her gittiğim insanda babaannemi ve dedemi görüyordum ben. Aslında eksik olan bir şeyi dolduruyorduk farkında olmadan. Neyi dolduruyorduk biliyor musunuz? Vefayı, sevgiyi, dostluğu.
O insanların bize bir bardak çay doldurmasını verdiği mutluluk muazzam.
Yaşanmışlıkların olduğu bir program. Yani geçmişi anlatan bir program. O kişinin geçmişinde ne yaşadıysa, ne gördüyse, ne tecrübe edindiyse onu anlatan bir program. Kitap yapraklarımız sararmış yapraklar, sararmış sarı sarı yapraklar. Geçmişi anlatırlar size. Okursunuz açtıkça. O işte sepyadır. O görüntüyü de yaşların hikayesini birleştirirsiniz.
Hiç suratımız asılmıyor. Hep gülüyoruz, hep seviyoruz. Ondan sonra onlar da bizi güldürüyorlar.
Amcalar, teyzelerimin, nenelerimin yanında hala bana şey muamelesi, çocuk muamelesi yapıyorlar. Çok hoşuma gidiyor. Ya 48 yaşındayım, hala bana yavrum, kızım tam da bu programa uygun diye başlayan arayışlarla tam 700 bölüm oldu.